Şimdi sen gittin ya benden. O gün bugündür ben kendimi bulamıyorum. Her şeyimi alıp gittin demiyorum. Ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana. Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı. Sabahlarım karanlıkta kaldı bak. Günaydınlarımı geri ver bana. İyi geceler sende kalsın. Kaçan uykularımı geri ver yeter. Hani her sabah içtiğimiz kahvemiz vardı ya. Benim senin yerine, senin de benim yerime yudumladığın, bir defasında üzerime dökmüştün kahvemi. Yandım demiştim gülerek, yaktın beni demiştin. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Keşke benim yerime o kahveden hiç yudumlamasaydın. Keşke sadece üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Bana günaydın demeyi unuttuğun o gün var ya, işte ben o gün gidişinin ayak seslerini duymuştum. Usul usul ulaşırsam farkına bile varmaz. Ruhu bile duymaz demiştin belki de, kim bilir. Ben gülüşümü tam da o gün kaybetmiştim. Eskisi gibi.